16. Pratisyen Hekimlik Kongresi sonuc bildirgesi. 16. Pratisyen Hekimlik Kongresi'ni 20-23 Ekim 2011 tarihleri arasında sözlerimi geri alamam, sağlık hakkından, iyi hekimlik, iş güvencesinden, mesleki bağımsızlıktan vazgeçemem ana temasıyla Antalya'da gerçekleştirdik. Mesleki ve sürekli eğitim haktır ve hizmet içi eğitimle sınırlanamaz. Sürekli mesleki gelişim, izin ve görevlendirme ödenekleri gibi yollarla teşvik edilmelidir. Ülkemizde barışa her zamankinden fazla gereksinimimiz varken gittikçe artan şiddet yaygın bir halk sağlığı sorunu haline gelmiştir. Sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin temelinde sağlık hizmetlerini piyasalaştırılmasının ve olumsuzluklarının sorumlusu olarak sağlık çalışanlarının gösterilmesinin büyük etkisi vardır. Ülkemizde çalışma sürelerinin uzunluğu, taşeronluk, esnek çalışma uygulamaları iş kazalarının ve meslek hastalıklarının artmasına yol açmaktadır. Ülkemizde enerji politikaları kapsamında Akkuyu ve ardından Sinop, İğneada nükleer santral yapımı ısrarından vazgeçilmelidir. Sağlıklı yaşam hakkı özelleştirilemez. İyi hekimlik, mesleki ve bilimsel gelişimi kendi ellerimizdedir. Birinci basamakta tüm hekimlerin sorunu da çözümü de ortaktır. Sözlerimizi geri almıyoruz. Sağlık hakkından, iyi hekimlikten, iş güvencesinden, mesleki bağımsızlıktan yine vazgeçmiyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, hepinizi saat 9.30'da yan taraftaki sözlerimi geri alamam konserine bekliyorum.
Gelir güldür.